12 mıntıka ve 24 genç ve sadece bir kazanan. Umut ve direnişin sembolü, Açlık Oyunları başlıyor. Kim bilir kaç defa neden gitmiyorlar ki? Neden kalıp seyrediyorlar diye merak etmişimdir. Şimdi ise cevabı biliyorum, çünkü başka seçenekleri yok. Umut korkudan güçlü tek duygudur. Hissettiğim ilk duygunun ihanete uğramışlık olması çok gülünçtü. İhanetten bahsedilmesi için, önce ortada güven duygusu olması gerekir. Belki de kız beni hatırlamıyordu bile. Ama hatırladığını biliyordum. Son umudunuz olan insanın yüzünü unutmazdınız. Nazik insanlar bir şekilde kalbimde kendilerine bir yer bulmayı her zaman başarırdı. O kadar çok zamanımı rakiplerimi hafife almadığımdan emin olmaya ayırdım ki, onları gözümde büyütmenin de tehlikeli olabileceği hiç aklıma gelmedi. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın, beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.